Bakmıyorum.
Şey, kayıda göstereyim. Mouse var ya. Dünyanın en ucube mouse.
Oy, sarı olan mı?
Aynen öyle.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma. Gel kardeş.
BRAWLHALLA sinirli bir şekilde ciddi rank kasma.
Sinirli. Niye sinirlisin?
Geçen şey kombosu, roket kombosu öğreneyim dedim. Ve ranked girdim. Ve üç dört defa öldüm. Ah hayır.
Lan nasıl?
<laughs> Nasıl öldüm ya? Yok. Yok.
Öldüm müden kasıt şeydi yani. Bu beni öldürecek bir hasar mı? Amına koyayım.
Lan geri aldı. <laughs> Shift shift shift.
<laughs>
Ah be, ah be. Şunlara bir
Aa öldüm lan.
oluyor ya.
<laughs> Helal lan. bir ve bir alırsın ha, rahatsın.
Çok.
Oo.
Çok rahatım. Ayı çok rahatım.
Oo.
Öldüm.
<laughs> Sıkıntı ne biliyor musun?
Ya bu. Arkada müzik yok.
Biliyorsun. Biliyorsun.
<laughs> Bu arada
Evet. Evet. Aa. Bu ne lan keltoş?
Enk geldi lan.
Ya da alamadım. O pardon kral.
Aa. Önemli değil kral.
Ah motor.
<laughs> Aa!
Ah motor. Aşırsın ama gelir yine baş.
Ayu.
Lan sen zannettim.
Ne yapıyorsun? Ne, o, o ne mesela? Ah. Öldüm.
Ma <laughs> BRAWLHALLA ciddi rank kasma.
<laughs> Rank kasma. Bravo'la çok ciddi rank kasma.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma. BRAWLHALLA ciddi rank kasma.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma. BRAWLHALLA ciddi rank kasma.
BRAWLHALLA ciddi rank kasma. BRAWLHALLA ciddi rank.
Olsun kardeş, bizde de var.
Hem şu silahı bir at. Allah.
<laughs> Aa, öldüm. Bunu al, vergi kaçakçılığına başlıyorum.
Zaten.
Olsun.
Yapma artık ya. Öldüm.
Aha, karga gitti. Karga gitti lan, bir ve bir.
Oo!
Helal lan sana, helal lan sana.
Ah.
Başım şimdi vergi kaçakçılığı mı yapmak zorundayım?
Lan iki kilim var. <laughs> Direkt zaten yakala ya. Hani adam aldığı gibi sağ tık bastı ya.
Direkt direkt pişiriyor. Ba- bak öldüm ya, öldüm abi. Direkt öldüm zaten. Ben neyim? İki storm ölmemişim lan, ne iş? Ha tamam. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
<laughs> Öldüm ama <laughs> adam da patlayacak.
Bomba. <laughs> Olmaz. Şaka mı yapıyorsun ya?
Kayıt açık mı?
Açık. Niye ki?
Şimdi onlar düştü. Sen varsın diye adama dalmadım ayı.
Çünkü sen varsın. E, Allah'ın belası ne anlamı kaldı?
Ah. Motor nedir, nasıl binilir?
Kaza yapıp ölecek birazdan.
Öncelikle
<laughs> Ve sıkıntı ne?
Müzik mi?
Müziği kapatmışım.
Bak bak iyi izle.
Bak bak iyi izle. Kral.
Pardon, özür dilerim.
Sayıp sövücü. Aa, kral.
Aa, aa pardon.
Ya Mehmet bak. Mehmet.
Hayır hayır.
Bak.
Pardon.
Öldüm öldüm.
Ya nasıl öldün orada? Ya Allah.
Mehmet. Bırak bak. Mehmet. Bak. Senden nefret ediyorum ya. Helal.
Aa!
<laughs> Malo.
Öldü sandım.
Mehmet.
Ya adam öldü sandım ama orada nasıl ölmüyor zaten ya.
Var ya, var ya. Bu kadar satamazsın.
Hayır.
Lan bombayı almayaydın ya.
Hayır. Ya.
Of ben çıkıyorum artık şu aptal oyundan ya.